Tanem nereye götüreyim seni? Ne yapmak istersin bugün?
Hastane.
Hastaneye mi? Neden? Güneş bir şey mi oldu? Kötü müsün?
Yok, iyiyim. Bir şeyim yok. Sadece hastaneye gitmek istiyorum.
Tamam. Gel hadi gidelim.
Kapıyı kapat, otur. Şu haline bak.
Sıkıntı yok.
Kerem, seni çok seviyorum, kıymet veriyorum ama sen şansını zorluyorsun. Hevesin kırılmasın diye izin verdim, düşman gibi saldırdın Uraz'a.
Ya Uraz benim umurumda bile değil abi. Beni Kafkas'la aynı ringe çıkar. En yakın arkadaşının, babamın intikamını alayım o heriften.
Öyle bir maç olmayacak Kerem. Kafkas'ı da çıkarat kafandan unut. Tamam mı? O herif geldiği gibi memleketine geri dönecek. Hayatımızdan çıkıp gidecek.
Neden bu kadar çekiniyorsun abi? Ne var bu Kafkas denen herifte?
Ben kimseden çekinmiyorum Kerem. Babanın emanetlerine sahip çıkmaya çalışıyorum.
Ne emanet abi? Dedem yaşayan bir ölü. Babaannem sakinleştiricilerle ayakta duruyor. Ben 7 yıldır aynı kabusla boğuşuyorum. Ya babamın köşesindeki emektarları bile dağılıp gitti. Akif abi, Süleyman amca, İrfan abi. Neredeler? Ya şu duvara çerçeveletip astığın kanlı şorttan başka ne kaldı elimizde? Bu adam bizden sadece babamı almadı abi. Elimizde ne varsa hepsini aldı.
Sen kaldın Kerem, sen kaldın. Babanın en önemli, en kıymetli emaneti sensin. Seni ateşe atamam. Söz dinle. Unut maçı falan.
Anlaşıldı abi. Ben kendime başka bir organizatör bulurum. Yıllar sonra ringe çıkan Kafkas'la Necdet Suphi'nin oğlu. Büyük gösteri. Aklı olan hiçbir organizatör kaçırmaz bu fırsatı.
Benim iznim olmadan bu camiada kılını bile kıpırdatamazsın Kerem.
Madem bu camiada bu kadar güçlüydün abi, babamı öldüren adama gerekeni yapsaydın. O zaman Kafkas böyle elini kolunu sallayarak hayatımıza giremezdi. Değil mi?
Eldiven kullananlar aklını kullananlar anlayamazlar Kerem. Her şeyin bir zamanı var.